Yılbaşı özel serisi Part ikiyi oynayacağım. Ee, ilk öncelikle şunu söylemek istiyorum ki e, videolarım daha çok e, oyun videoları ağırlıklı olduğunu biliyorum ve ben de oyun videolarına kısa bir ara vereceğim. Yani uzun süre oyun videoları çekmeyeceğim. Ee, daha çok kendimi göstererek videolar çekmeyi düşünüyorum. Neyse, bu duyurumu da yaptıktan sonra oyunuma geçeyim. Bu arada sadece oyuna, yani ekrana bakıyorum, kameraya bakamıyorum. Bu yüzden yani bu bana, bende bir alışkanlık oldu artık. O yüzden çoğu oyun videolarımda kendimi göstermiyordum. Değişiklik olsun dedim ve kendimi gösteriyorum şu anda. Diğer videom harika bir video olacak. Gerçekten çok güzel bir video olacak. Konuşacak bir şeyler bulamıyorum şu anda. Dilim tutuldu. Huhu. Kameraya bakmaya çalışacağım ama yani bakabildiğim kadarıyla. Şu anda tek elimle oynuyorum. Huhu. Şöyle. Bu arada bu videomu farklı bir uygulamadan çekiyorum. Görüntü kalitesi, kalitesi düşük veya yüksek olabilir. Uygulamanın ismini şimdilik söylemeyeceğim. Reklam gibi olur. O yüzden söylemek istemiyorum şu anlık. Ama ilerleyen videolarımda söyleyebilirim. Gerçekten çok memnunum bu uygulamadan da. İki tane uygulama kullanıyorum ben video çekebilmek için. Edit için de üç tane uygulama. Konuşamadım. Edit için. Evet. Woohoo.
Bu arada bir süre sessiz kalmaya çalıştım. Çünkü videolarımda fark ediyorum ki çok fazla konuşuyormuşum. O yüzden bir süre sessiz kalmayı tercih edeceğim. Edeceğim. Bu arada yirmi sekiz tane anahtarım varmış. Hiç harcamayacağım, biriktireceğim onu bir videom için. Bir videomda hepsini harcayacağım. Şu anlık yirmi sekiz tane anahtarım var. Bir videomda hepsini harcayacağım ve kaç tane altın toplayacağım çok merak ediyorum. Topla. iki yüz elli çıktı. Evet. Her neyse, her şeye baktık. Şu özellikler var ya, böyle ko- hız, hızlı koşma falan filan. İşte o özellikleri de bir videomda hepsini harcayacağım. O yüzden biriktiriyorum. Açmamı, hepsini kullanmamı istiyorsanız bir like'a hak ediyorum bence. Çıldıracağım, kafayı sıyıracağım. Evet, bir süre sessiz kaldıktan sonra konuşabilirim. Ee, bu, bu kar tanelerini de toplamak gerçekten çok işime yarıyor. Çünkü sonunda bir ödül alıyorum. O yüzden onları zaten çok zor yerlere koyuyorlar. O yüzden onları toplamaya çalışıyorum. Daha çok ağırlık gösteriyorum.
Kanalımdaki yarı video, neredeyse bir videom kendim göstererek falan olmuştur. Yarı videom oyun videosu. Daha çok oyun videolarına ağırlık gösteriyordum. Bundan sonra oyun videolarını biraz keseceğim. Ama eğer çok isterseniz belki kesmeyebilirim. Yorumlarda belirtin. Yorumlar açık olursa. Çoğu oyun videomda açık oluyor ama. Bunda da olur herhalde. Şimdi bir süre daha sessiz kalıyorum. Uhu. Kardeşimin sesi geliyor. Evet ve tekrar konuşuyorum. Ee, evet, çok güzel gidiyorum. Kendi çapımda rekor kırmaya çalışacağım. Umarım başarılı olurum. Evet. Çok yoruldu ellerim. Anlatamam yani.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atıp bildirimleri açmayı unutmayın sizleri. Çok seviyorum. Görüşürüz. Bu arada şöyle ödül alacağım. Woohoo. beş anahtar. otuz üç anahtarım oldu. Diğer videomda, yani diğer değil, bir sonraki videolarımda emin olun hepsini harcayacağım. Görüşürüz. Bay bay.